Ürettiğimiz projeler belki çok üst düzey projeler olmayabilir ama karınca misali küçük şeyler de olsa yaptığımız projeler ile genç beyinlere ilim adına bir şeyler öğretmenin verdiği hazzı yaşatabilirsek bizim için en büyük kazanç budur. Olaya bu açıdan, bu açıdan bakmak her zaman doğru bir yaklaşım olacaktır. Bu yüzden bugün dört bin altı Bilim Fuarı kapsamında hazırlanan projelerimizi gezerken çocuklarımızın bilimle uğraşıp bilimsel bilgiyi elde etme yollarını öğrenip ortaya güzel ürünler koyduklarında nasıl mutlu olduklarına projelerini sunarken sizler de şahit olacaksınız.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Kaymakam, hoş geldiniz.
Değdi ötmedi ama.
Ceren, deneyim yanardağ patlaması. Ve öncelikle ben böyle patlayıcı şeylere fazla duyuyorum. Böyle ateş olsun, şey olsun falan. Hocama söyledim işte, dedim böyle bir patlayıcı bir deney yapalım.
Bu evet, bu işte. Yanardağ patladı. Uğraşmaya şeye gerek yok. Yapıyorsun. Onu da öyle yapıyorsun.
Annesi görmesin, bütün elbiseleri buna katlatır.
Bitti. İşte buyur. Hadi buyur.